Özellikle enflasyonun iyi geldiği aylarda biz muhtemelen gene pozitif getiriler, sert pozitif getiriler göreceğiz. Sonra bir noktada belki bunlar yavaşlayacak. Bir anda çok fiyatladığımızı düşüneceğiz. Oradan yeni gelişmelere bakacağız. Ama her şeyi toparlayacak olursak ne zaman ki biz iki bin yirmi altı enflasyonu ile ilgili olumlu düşünmeye başlarız, o zaman bir tur daha rally beklemek lazım uzun vadeli tahvillerde diyebilirim.
Bana faiz indirim görünümünde bir değişiklik olmayabileceğini işaret ediyor. Yani hani biz enflasyon raporu toplantısı öncesinde iki buçuk puan faiz indirimi bekliyorduk. Mart'ta, altı Mart'taki toplantıda. Halen ben iki buçuk puan faiz indirimi gelebileceğini düşünüyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, piyasalardaki gelişmelerin, haberlerin, verilerin yatırım fonlarına yansımalarını bu hafta H S B C Portföy'le konuşuyoruz. Konuklarım her zaman olduğu gibi Ali Bey, İbrahim Bey, hoş geldiniz. Ee,
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün on iki Şubat Çarşamba günü biz bu videoyu çekiyoruz. Saatte tam dört buçuğu yeni geçti ve Amerika'nın faiz oranını aldık. Beklentilerin üzerinde geldi. Hepimiz de şaşırdık biraz aslında. Çekirdek enflasyonun yüzde üç nokta bir gelmesi bekleniyordu. Epeyce yukarıda, yıllık bazda üç nokta üç olarak geldi. Manşet enflasyonda iki nokta dokuz sabit kalması beklenirken yüzde üç olarak açıklandı. Şimdi bunun faiz indirim beklentisiyle ilgili olarak Fed'den zaten maksimum iki, bir faiz indirim bekleniyordu. Amerikan ekonomisi de fena gitmiyor. Son gelen istihdam verileri de aslında bunu gösteriyordu. Sizin Fed'le ilgili görüşleriniz nedir? Powell'ın bugün konuşması vardı. Dün de aynı şekilde konuştu. Bu konuşmalardan da sizin çıkarttığınız sonuç nedir İbrahim Bey?
Aslında A B D'de enflasyon Trump seçimi kazanmadan önce katılık göstermeye başlamıştı. Yani bir noktada Trump'ın seçilmesiyle beraber, çünkü ekonomik aktivite de görece güçlü bir seyir görüyorduk. Ücret artışları çok yüksekti Trump seçilmeden önce de. Ve Ocak ayı için açıklanan rakamlar şunu gösterdi. Ücret enflasyonu halen çok yüksek. Ücretler yüzde dördün üzerinde bir hızla artıyor on iki aylık olarak bakıldığında A B D'de. Bu enflasyon açısından enflasyon düşüşü, enflasyondaki düşüşün önündeki en önemli engellerden biri. Talep görece güçlü seyretmeye devam ediyor A B D'de. O da ikinci engel aslında. Ve Trump'ın başkanlığı kazanmasıyla beraber şimdi aslında gümrük vergilerinin daha çok konuşulur olduğunu gördük. Yani bazen mesela açıklanıyor gümrük vergisi ama bir ay ertelenebiliyor vesaire. Ya da hani bir görüşmenin sonucunda yumuşatıldığını görebiliyoruz ama nihai olarak A B D'nin hedefi cari açığını düşürmek, dış ticaret açıklarını düşürmek ve bir noktada hani bunu yapabilmek için de gümrük vergilerini kullanabilecek gibi görünüyor. Yani bu da tabii A B D'de fiyatların artmasına neden olabilecek bir gelişme. Çünkü imalatçılar ya da ithalatçılar bunu tüketicilere yansıtacaklardır. Hatta ben şunu düşünüyorum, bu gümrük vergileri uygulanmadan önce de bu etkileri görebiliriz. Çünkü eğer bir imalatçıda ya da ithalatçıda gümrük vergisi geleceği beklentisi varsa, yani maliyetlerin artacağını düşünüyorsa elindeki ürünleri daha yüksek fiyatlardan satmayı da tercih edebilir. Çünkü aynı fiyatlarla belki onu yerine koyamayacak, aynı maliyetlerle yerine koyamayacak. Bu da aslında A B D'de enflasyonun düşmesi önünde üçüncü büyük engel gibi görünüyor. Dördüncü engel ise şu, Yani A B D'de Trump politikalarından birinin de göçmenlere, yasa dışı göçmenlere odaklandığını biliyoruz ve takip edebildiğim kadarıyla üretimde ve hizmet sektöründe önemli bir ağırlığı var bu göçmen nüfusun. Yasa dışı göçmen olsa da önemli bir ağırlığı var. Örneğin tarım sektöründe, hayvansal üretimde ciddi ağırlığı olduğunu biliyoruz. Ya da işte hizmet sektöründe belirttiğim gibi. Şimdi bu göçmenlerin geri gönderilmesi, ki gönderilmeye başlandı aslında A B D'de. O tarafta maliyetler üzerinde iş gücü piyasasında zaten görece sıkı olan iş gücü piyasasında bu sıkılığın artmasına ve iş gücü maliyetinin artmasına neden olabilir. Bu da aslında dördüncü büyük engel gibi görünüyor A B D'de enflasyondaki düşüşün önünde. Yani bundan sonrası biraz zorlu görünüyor açık söylemek gerekirse enflasyon konusunda.
Evet.
Powell da aslında Senato'da yaptığı açıklamada, altı ayda bir yaptığı sunumunda şimdiye kadar Fed yetkililerinin söylediği mesaja da paralel bir mesaj verdi. Hani risk faktörlerinden dolayı faizleri indirmekte aceleci olmayacağız şeklinde açıklamalarda bulundu. O yüzden daha önce de ifade etmişti. Hani enflasyon konusunda olumlu gelişmeler görmek isteyecekler gibi bir sonraki faiz indirimini yapmak için. Aralık projeksiyonlarına göre Fed yetkilileri iki faiz indirimi öngörüyordu ortalamada. sıfır nokta yirmi beş puanlık iki faiz indirimi gö-, öngörüyordu. Piyasa fiyatlamasına baktığımızda bir tane indirimin hafif üzerinde bir indirim beklentisi olduğunu görüyoruz. Hani en son baktığımda ben otuz beş baz puan civarında bir indirim fiyatladığını gördüm Fed fonları vadeli kontratlarını. Hani ama şu da olabilir yani hani şimdi piyasa biraz daha muhafazakar bir duruma gelmiş durumda. Bu çok sık gördüğümüz bir durum değil faiz indirimleri konusunda ama acaba ben şunu düşünüyorum. Acaba hiç faiz indirimi yapmayabilir mi? Enflasyon olumsuz bir seyir gösterirse önümüzdeki dönemde yılın kalanına kadar. Bu da bir risk faktörü olarak düşünülmeli görüşündeyim. Yani bunu paylaşabilirim. Yani dolarda geçtiğimiz haftalarda bir miktar değer kaybı gördük küresel olarak diğer gelişmiş piyasa para birimleri karşısında. Ama Trump başkanlığı kazandıktan beri nette baktığımızda halen önemli bir değer kazancı var ama bugün açıklanan veriler de şunu gösteriyor ki enflasyon faiz indirimi görünümünü etkileyebilir ve dolar lehine örneğin İngiltere ya da Euro bölgesiyle faiz farkının dolar lehine yükseldiğini görebiliriz yılın kalanında. Bu yüzden de hani dolarda da değerlenmenin hani gelişmiş piyasa para birimleri karşısında devam ettiğini, edebileceğini görebiliriz diye düşünüyorum.
Bize de enflasyon çok yüksek açıklandı. Beklentilerin ötesinde dört otuz beş bekleniyordu Ocak ayında. yüzde beş nokta sıfır üç olarak TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamımız. Hemen onun arkasından da geçtiğimiz cuma günü Merkez Bankası'nın enflasyon raporu vardı. Periyodik olarak yayınladı ve burada yıl sonu enflasyonunu revize ettiğini, tahminini revize ettiğini görüyoruz. Peki yani bütün bu gelişmeler sizce Faiz indirim görünümünü nasıl etkiledi? E, siz hala Mart ayında iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi bekliyor musunuz İbrahim Bey?
Şöyle aslında Ocak ayında bizim H S B C portföy olarak tahminimiz yüzde dört nokta elli beş seviyesindeydi. Bizim de tahminimizin üzerinde açıklandı enflasyon ama orada ağırlık değişimlerinin de etkisi var. Biz tahminlerimizi yaparken ya da piyasadaki diğer ekonomist arkadaşların tahminleri yaparken aslında iki bin yirmi dört yılına ait ağırlıkları kullanıyorlar ve TÜİK yeni ağırlık açıklıyor Şubat'ta Ocak enflasyon rakamlarını açıklarken. Hani piyasa beklentisinin üzerinde gelmesinin bir nedeni buydu. Diğer yandan S G K hasta katılım paylarında, muayene ücretlerinde çok ciddi bir artış yapıldı aslında. Uzun yıllar yapılmıyordu. Biraz da ondan kaynaklı. Bu nedenden dolayı da piyasa beklentisinin üzerinde geldiğini düşünüyorum enflasyonun. Ama yine de hani sonuçta manşet rakam görece yüksek bir rakam olarak açıklandı. Bunu söyleyebiliriz. Merkez Bankası tabii enflasyon tahminini yıl sonu için yüzde yirmi birden yüzde yirmi dörde revize etti. Bu tarafta Merkez Bankası şunu söylüyor. Diyor ki benim tahminimde yaptığım yukarı yönlü revizyon para politikası alanına girmeyen gelişmelerden kaynaklanıyor ya da benim para politikasını kullanarak değiştiremeyeceğim gelişmelerden kaynaklanıyor. Bu da nedir? Birincisi ağırlıkların değiştirilmesi. İkincisi işlenmemiş gıda fiyatlarını, fiyat varsayımını revize etti Merkez Bankası. Üçüncü olarak ise yönetilen, yönlendirilen fiyatlar kaynaklı bir nokta yedi puan enflasyon tahminini yukarı yönlü revize etti. Şimdi bunu söylemesi Merkez Bankası'nın, yani hani enflasyon tahminimi yukarı yönlü revize ediyorum ama revizyonun kaynaklarında benim para politikasıyla etkileyemeyeceğim gelişmeler var demesi bana faiz indirim görünümünde bir değişiklik olmayabileceğini işaret ediyor. Yani hani biz enflasyon raporu toplantısı öncesinde iki buçuk puan faiz indirimi bekliyorduk. Mart'ta, altı Mart'taki toplantıda. Halen ben iki buçuk puan faiz indirimi gelebileceğini düşünüyorum. Bir nedeni bu. Hani bu güncellemenin Merkez Bankası'nın etki alanı olmayan faktörlerden kaynaklandığını ifade etmesi Merkez Bankası'nın. Diğeri de şu aslında. Ocak ayındaki P P K kararına baktığımızda Merkez Bankası para politikasını belirlerken enflasyonun, aylık enflasyonun ana eğilimine yaptığı vurguyu bir miktar yumuşatmıştı. Şimdi biliyoruz ki Ocak'ta enflasyonun ana eğilimi arttı. Şubat'ta da ve Mart'ta da ana eğilim yüksek seyretmeye devam edecek gibi görünüyor. Merkez Bankası Ocak P P K kararında bu ana eğilime yaptığı vurguyu azaltınca ben bunu da aslında Mart toplantısında iki buçuk puanla faiz indirimlerinin devam edebileceği şeklinde okuyorum. Merkez Bankası üç tane şeye bakıyor, yani para politikasının sıkı olup olmadığına karar verirken enflasyon görünümünü değerlendirmek açısından. Bir, gerçekleşen enflasyona bakıyor. İki, beklenen enflasyona bakıyor. Orada da hem piyasa katılımcılarının hem hane halklarının hem reel sektörün enflasyon beklentilerine bakıyor. Bir de bu momentum bazlı göstergelere baktığını ifade ediyor Merkez Bankası. Bu son enflasyon raporu tanıtım toplantısında da Sayın Başkan ifade etti bunu. Burada da enflasyonun son birkaç aydır gösterdiği seviyenin ima ettiği yıllık enflasyonu, yani mevsimsellikten arındırılmış Ana eğilimin yıllıklandırılmış haline bakıyoruz dedi Merkez Bankası. Şimdi burada üç tane farklı gösterge var aslında Merkez Bankası'nın baktığı. Bu da bana şunu çağrıştırıyor aslında. Merkez Bankası örneğin ana eğilim bu üçünden biri. Ana eğilim kötü gidiyorsa da faiz indirimi yapabilir diğer göstergelere odaklanarak, ki görüyoruz ki aslında piyasa katılımcılarının ve hane halklarının, reel sektörlerin, reel sektörün enflasyon beklentileri düşmeye devam ediyor. on iki aylık enflasyon düşmeye devam etti Ocak'ta. Tüm bunları birleştirdiğimizde Merkez Bankası'nın da burada hani gerçekleşen enflasyona, yani hani on iki aylık enflasyona ve enflasyon beklentilerine odaklanarak Mart ayında faiz indirimi yapabileceğini düşünüyorum iki buçuk puan.
Çok teşekkür ediyoruz bu detaylı analiz için açıkçası. Bizim için de hani birazcık daha kafalarda oturuyor böyle siz şey açıklayınca, nedenleriyle verdiğiniz zaman. Ben de hani acaba faiz indirimi olmaz mı bir şey demiyorum ama işte yüz elli baz puan mı olur, iki yüz mü olur gibi de bir yandan düşünüyorum eğer böyle yüksek gelmeye devam ederse, ama bunu işte Mart ayında açıklanan enflasyon da belki bir etki edecek. Ondan sonra Merkez Bankası'nı takip ediyor olacağız. Çok teşekkür ediyorum İbrahim Bey.
Şu eklemeyi yapabilirim müsaadenizle.
Buyurun, buyurun.
Yani burada tabii Cevdet Hoca'nın kullandığı bir ifade vardı toplantı sırasında. Hani gerektiğinde neler yapabiliriz ona odaklanın diye. Tabii bu da bir seçenek olabilir. Faiz indirim hızını yavaşlatmayı da tercih edebilir altı Mart'taki toplantıda.
Evet.
Ama şimdilik bizim, yani benim baz senaryom iki buçuk puan faiz indirilebileceği yönünde.
Çok teşekkür ederiz. Buradan fonlar tarafına geçecek olursak Ali Bey ile devam edelim. Şimdi Ali Bey, biz sizinle geçtiğimiz ayda yaptığımız yayınımızda e, tahvilleri konuştuk, borçlanma araçları fonlarını konuştuk. Sonrasında enflasyonun yüksek gelmesiyle Merkez Bankası'nın bu enflasyon raporunda yıl sonu enflasyon tahmini yukarı çekmesiyle beraber tahvillere satış geldiğini gördük ve borçlanma araçları fonlarının özellikle orta uzun vadelilerinde bir negatif getiri yaşıyoruz bir zamandır. Sizce bu ne zaman sona erecek? Bizim izleyicilerimizin en çok sorduğu sorulardan birisi bu. Sizin buradaki beklentiniz nedir borçlanma araçları fonları ile ilgili?
Borçlanma araçları fonları tabii dediğiniz gibi orta ve uzun tahvillere ağırlıklı yatırım yapıyorlar ya da bu tahvillere yatırım yapanların fiyatlarında bir geri gelme gördük. Kısaca piyasa faizlerinden örnek verecek olursak on yıllık tahvil faizi yirmi yedilere kadar gerilemişti. Sene başında otuz buçuktu. Bugünlerde de yirmi sekiz buçuklara, yirmi yediden geri yükseldi. Bunu tetikleyen olay aslında enflasyonun beklentilerden yüksek gelmesiydi. Merkez Bankası'nın enflasyon tahminini yükse-, yükseltmiş olması aslında belki piyasayı çok çok fazla etkilemedi. Yani demin de konuştuğumuz üzere Merkez Bankası bunun kendi etkileyemediği faktörler yüzünden olduğunu söylüyor. Ama hala bir dezenflasyon sürecine de bakıyoruz. Yani bugün olduğumuz seviyeyle ileride ulaşmayı beklediğimiz seviye arasında hala ciddi bir fark var. Dolayısıyla buradan hareket edecek olursak tahvil bono fonları içinde, borçlanma araçları fonları içinde hala bir potansiyel var. Önümüzdeki yıllardaki enflasyon ne kadar düşük beklersek, enflasyon beklentimiz ne kadar aşağı gelirse o tahvil bono fonlarındaki tahviller de daha düşük bir faizle fiyatlanacaklar. Dolayısıyla sermaye kazancı yazıp ekstra getiri yazacaklar. Tabii enflasyon beklentilerini besleyen en önemli kanal enflasyonun kendisi. Enflasyonun kendisi yüksek geldiği zaman otomatik olarak ileri yıllardaki beklentilerimizi törpülüyoruz, yukarı çekiyoruz. Aslında belki çok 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 mantıklı gelmiyor. Çünkü biz aylık bir enflasyondan, aylık bir datadan bahsediyoruz. Sonra birkaç yıl sonraki enflasyonu oradan anlamaya çalışıyoruz. Ama son yıllardaki özellikle davranışımız, verilerin özellikle bir yana doğru momentum aldığı zaman o yöne doğru gitmeye başlaması böyle bir fiyatlamayı doğuruyor. Özetle ne zaman aslında biz daha iyi bir enflasyon görünümüne bakıyor olursak tahvil bono fonları da o kadar iyi getiri yapacaklar. Burada belki bir faktörden daha bahsetmek lazım. Ocak ayındaki pozitif hareketi tetikleyen faktörlerden bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nin uzun tahvil ihracı yapmamasıydı. Yani Ocak ayı içerisindeki borçlanma programında uzun tahvil ihalesini yer vermedi hazine. Aynı şeyi Şubat'ta da görüyoruz. Bu ay da aslında uzun vadeli tahvil ihalesi yok. Dolayısıyla siz tahvil almak istediğiniz zaman, özellikle de yabancı yatırımcılar için söylüyorum, yüksek miktarda bir alım yapmak istediğiniz zaman ihaleler çok uygun. İhale olmadığı zaman siz gelip piyasadan aslında bunu almanız gerekiyor. O zaman da tahvil faizleri aşağı doğru hareket ediyor. Bir şeyin arzını kıstığınız zaman fiyatı yükseliyor. Aynı durumu bu ay içinde görüyoruz. Bu dönem içerisinde sene başından beri yapılan komünikasyonlarda, toplantılarda sanki hazinenin biraz daha bu yıl tahvil faizlerini aşağıda görmek istediğine dair izlenimler alıyoruz. Yani bu böyle resmi bir açıklama değil ama yorum olarak değerlendirebiliriz. Bizim yorumumuz aslında hazinenin de buradaki tahvil faizinin aşağı gelişine katkı vermek istemesi, kendisi için de biraz daha düşük maliyetlerle borçlanmak istemesi. Dolayısıyla her ay sonuna geldiğimizde yeni borçlanma programı açıklandığında biz uzun vadeli tahvillerin ihalesinin olmadığını gördüğümüzde tahvili destekleyici bir açıklama yapılmış olacak. Aynı şekilde fonlara giriş çıkışlar da aslında piyasadaki faizler üzerinde etkili olmaya başladı. Yani senenin başında Ocak ayının ilk haftalarında fonlara yüksek miktarda girişler oldu. Buradaki girişleri fonlar hemen karşıladılar. Piyasadan alımlar yaptılar. Bu faizlerin hızlı inmesine sebep oldu. E biraz da yavaşlayınca, biraz yataylaşınca getiriler bu sefer fonlardan çıkışlar başlayınca da o bir parça uzun vadeli tahvil faizlerinde yukarıya harekete neden oldu. Ama her şeyi böyle bir araya koyacak olursak zaten orta uzun vadeli tahvil yatırımcısının mevduat benzeri bir getiri profili beklememesi lazım. Yani burada biraz volatilitenin olması, hareketlerin yukarı aşağı alması çok doğal. Önümüzdeki dönemde de böyle olacak. Bazı aylarda, özellikle enflasyonun iyi geldiği aylarda biz muhtemelen gene pozitif getiriler, sert pozitif getiriler göreceğiz. Sonra bir noktada belki bunlar yavaşlayacak. Bir anda çok fiyatladığımızı düşüneceğiz. Oradan yeni gelişmelere bakacağız. Ama her şeyi toparlayacak olursak ne zaman ki biz iki bin yirmi altı enflasyonu ile ilgili olumlu düşünmeye başlarız, o zaman bir tur daha rally beklemek lazım uzun vadeli tahvillerde diyebilirim. Bu arada bizim H S T fonumuz, bu tahvillere yatırım yapan fonumuz.
Evet.
Biz de H S T'nin durasyonunu e,
Evet, ben de soracaktım. Durasyonunu merak ediyorum ben de. Sizde aslında biraz daha orta vadeli bir durasyon vardı ama en son gelen rapora henüz bakmadım. Orada nasıl bir vade yapısıyla gidiyorsunuz?
Şöyle aslında fonun karşılaştırma ölçütü bizim her zaman yol göstericimiz. Ama illa karşılaştırma ölçütüne bağlı kalacağız diye bir şey yok. Zaten ekstra getiriyi de böyle yaratabiliyoruz. Sene başında Karşılaştırma ölçütünden daha uzun bir pozisyona sahipken şu anda karşılaştırma ölçütü civarındayız. Artık bu noktadan da karşılaştırma ölçütü altında bir durasyona açıkçası çok fazla geçmeyi düşünmüyoruz. Yani düzeltmenin belli bir seviyeye ulaştığını düşünüyoruz. Dolayısıyla benchmarkımız kabaca yedi yüz günlerde, ortalama öyle bir yerde olması lazım. Biz de ona yakın bir durasyonla devam ediyoruz. Bu Ocak ayı başlarında sekiz yüz sekiz yüz elli gün arasında bir yerde bulunuyordu. Yani buradaki şöyle özetlemek lazım. Aslında yıl olarak bakarsak durasyona her bir yıl bir puanlık değişimde bir puanlık getiri yaratıyor. Yani kabaca biz iki buçuk yıllık bir durasyona bakıyorsak faizler bir puan düşerse yüzde iki buçuk getiri yapmış oluyorsunuz. Bir puan yukarı giderse yüzde iki buçuk sizin getirinizden eksi oluyor, yani götürü oluyor.
Hı hı, evet. Peki burada bu vadeyi ayarlayabilmek, borçlanma araçları fonları için böyle çok kolay rotasyon yapabilmek mümkün mü? Yani mesela siz diyelim ki yedi yüz gündesiniz şu anda ve bunu faizlerin daha da işte düşeceğine dair bir izlenim edindiniz. Enflasyon çok güzel gidiyor, düşüyor ve siz de daha yüksek vadeye çıkmak istiyorsunuz. Çok kolaylıkla bunu çevirebiliyor musunuz? Örneğin bin güne, böyle sorayım.
Burada piyasa likiditesi önemli. Yani piyasanın şartları izin veriyor olması lazım bu hareketi yapmanıza. Çünkü dediğim gibi sene başında ciddi miktarda bir para girdi. Fonlar büyüdü. Tüm sektöre baktığımızda hatırı sayılır bir büyüklüğe ulaştık. Dolayısıyla buraya, burada da devreye e, piyasa yapıcısı bankalar giriyor. Tahvil piyasasında on bir adet banka var ve piyasa yapıcısı oldukları tahvillere sürekli bir fiyat giriyorlar. Hem alım hem satım. Dolayısıyla aktif olarak fonunuzu yönetmek istiyorsanız portföyünüzde ağırlık olarak bu piyasa yapıcısı tahvillere yer vermeniz lazım. Örneğin işte yedi yüz günden bin güne çıkmak istiyorsak bizim elimizde kısa veya orta vadeli tahvilleri satıp bunun karşılığında daha uzun vadeli tahviller alıyor olmamız lazım. E doğal olarak olumlu gidiyorsa piyasa, o uzun tahvillerin getirisi daha fazla oluyor faiz düşerken. Yani buna uyum sağlamak için, hızlı hareket edebilmek için piyasadaki likiditesi fazla tahvilleri portföyde bulundurmak bir avantaj.
Evet.
O yüzden likidite de her zaman olduğu gibi önemli bir faktör.
Evet. Peki Ali Bey, şimdi para piyasası fonlarına da devlet tahvili tutma zorunluluğu getirildi ve yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beşe kadar tamamlamak durumundalar. Şöyle bir baktığımız zaman para piyasası fonlarına şu anda daha devlet tahvili hiç almamış olanlar da var. Yani portföy dağılımlarında sıfır gözüküyor devlet tahvili. Ama işte yüzde onu geçmiş, on yedilere on sekizlere çıkmış fonlar da görüyoruz. Geçtiğimiz hafta da para piyasası fonlarının getirilerinde böyle bir volatilite gördük. yirmi dokuz Ocak'ta günlük getirileri bir iki katına çıktı. Bir önceki güne göre iki kat daha fazla kazandırdılar ki olan bir şey değildi bu. Çok olağan bir durum değildi. Sonra bir baktık bir sonraki hafta tahvillere tabii satış gelince onların da getirileri yarı yarıya düştü. Böyle bir volatilite normalde para piyasası fonlarına pek beklemeyiz. Bu tabii yatırımcıları biraz e,
şaşırttı. Çünkü onlar daha stabil getiriler bekliyorlar. E, tabii bir yandan da hani böyle mevduata eş, mevduatın biraz üzeri getirilerden bahsediyoruz para piyasası fonlarında. Bu düşüşle beraber geçen hafta işte yüzde otuzlara falan düş-, düştü yıllık mevduat eşlenikleri bazı fonların diyeyim ben. Yine kırklar mırklar vardı ama epeyce bir düştü. Bu da tabii ki yatırımcıyı tedirgin etti. Şimdi hani burayla ilgili sizin öngörünüz nedir? Esasen şunu sormak istiyorum. Nihayetinde yirmi sekiz Şubat tarihinde bütün para piyasası fonlarının minimum portföyünde yüzde on devlet tahvili olacak ya. E, devlet tahvillerindeki bu volatilite bu fonların getirilerini çok böyle aşağı yukarı yönlü hareket ettirir mi?
Bir kere şu anda sektör ortalamasına baktığımızda kabaca zaten yüzde ona çok yakın toplam alınan tahvil miktarı. dokuz küsürlerde bir yerde olması lazım yanılmıyorsam. Evet, hiç almayan fonlar da mevcut. Muhtemelen tahminimce onlar daha küçük fonlar. Hızlıca bu alımı yapıp tamamlayabilirler ayın son günlerinde. Bir de tabii ihalelerden bahsettik demin. İhalelerden almak da bir yöntem. Bu hafta içerisinde hatta dün bir beş aylık tahvil ihalesi vardı. Buradan da fonlar alımlar yaptılar. Önümüzdeki hafta T L R F endeksli tahvil ihalesi var. Muhtemelen artık buradan alımlar yaparak kez portföyünü tamamlayacak. Bu T L R F endeksli tahviller aslında fonlardaki getirideki dalgalanmaya neden oluyor. Aslında T L R F endeksi dediğimiz tahvil değişken faizli ve ödediği faiz repoyla, ters repoyla direkt alakalı. Fakat tabii bu fa- tahvillerin de bir fiyatı var. Bunlar piyasada işlem görüyorlar. Aynı demin bahsettiğimiz sabit vadeli uzun tahviller gibi bunlara da talep olunca, alıcı çoğalınca fiyatları yukarı gidiyor. Aynı şekilde tersi durumlarda fiyatları aşağı gidiyor. Para piyasası fonlarında yaşadığımız durum tam olarak buydu. Aslında önce kuvvetli girişlerle birlikte ve bu zorunluluğu tamamlamak adına para piyasası fonları bu T L R F endeksi tahvillerden portföylerini almaya başladılar. E oradaki likidite bu alımları karşılamaya yetmeyince bunların fiyatları pahalı seviyeye yükseldi. Sonrasında işte o pahalılık belli bir yere ulaşınca piyasadaki diğer oyuncular bunları ellerinden çıkarmak istediler. O fiyatlarda bir küçük bir dalgalanma yarattı. O dalgalanmadan ürken yatırımcı biraz para piyasası fonlarından çıktı. Onların çıkışları daha fazla satışı tetikledi. Burada böyle bir piyasa fiyatlaması döngüsü yaşadık. Ama bugün itibariyle neredeyse başladığımız noktadayız. Yani ekstra pahalılık noktasından uzaktayız. Daha nasıl diyelim, daha adil fiyatlamalara ulaştılar diyebilirim. Hiçbir zaman piyasada adil fiyatlamanın altına fiyat inmez diye bir şey yok.
Evet.
Yani çıkışlar devam ederse fonlar bu çıkışları karşılamak zorunda. Ellerindeki tahvilleri piyasaya satacaklar. Bu olabilir ama nasıl işte pahalı fiyat adil fiyatına geri döndüyse ucuz fiyat da adil fiyatına geri döner orta vadede.
Hı.
E, dolayısıyla bu kısa vadeli dalgalanmalar kendini düzeltir. Bu para piyasası fonu yatırımcıları için çok alıştıkları bir şey değil. Bu yeni gelen kuralla birlikte bu aslında hayatlarına girmiş oldu. Yani burada e, belki şeyi söylemek gerekir. Niye T L R F endeksli tahvilleri alıp konuldu da diğer tahviller konulmadı?
Çünkü burada aslında para piyasası fonları için bir durasyon limiti var. Yani her istediğiniz tahvili oraya koyamıyorsunuz ve işte yine likiditeyi gözetmek durumundasınız. Girişler çıkışlar yüklü oluyor. Kısa vadeli, e, tahvillerde yeteri kadar satıcı yoktu. Onların fiyatları T L R fiyatlarının altındaydı. Yani faizleri altındaydı. Dolayısıyla yani piyasa şartları gereği bu T L R F'ler uygun oldu para piyasası fonlarına. Ama beraberinde de böyle bir volatilite yaşandı. Bunun çok fazla ileriye doğru devam etmesini beklemeyiz. Aslında şöyle bir kafayı kaldırıp baktığımızda para piyasası fonlarının asıl getirisini etkileyecek olan konu politika faizinin kendisi. Yani politika faizi düştükçe buradaki getiri de otomatik olarak düşecek. Evet, tahviller belki böyle küçük bir volatilite yaratıyor ama asıl konu bence para politikasının nasıl gideceği, politika faizinin nerede oluşacağı. Hala bugünden baktığınızda bence en azından birkaç P P K toplantısı sonrasına kadar burada bir değer var. Yani elinizde taşıdığınız fonu değiştirmek için iyi bir yatırım hikayesi gerekir.
Hı hı.
O hikaye yakalanana kadar bence para piyasası fonlarında kalmaya devam edebilir yatırımcılar.
Evet. Peki para piyasası fonlarından, e, çıkayım ben, başka türlü bir yatırım bakayım, alternatif neler olabilir? Biraz daha risk alabilirim. Para piyasası fonlarına da nihayetinde baktığınızda bu devlet tahvili nedeniyle hani bir böyle dalgalanma oldu. Ben bu dalgalanmanın bir tık daha üzerinde risk alabilirim diyen yatırımcılar için ne tür ürünler, yatırım fonları söylenebilir?
Burada belki stopaj konusundan da birazcık bahsetmek lazım. Siz elinizdeki para piyasası fonunu aldığınız tarihteki stopaj rejimi geçerli. Yani belki sıfır stopajlı, belki yüzde yedi buçuk stopajlı, belki de yüzde on stopajlı bir portföy taşıyorsunuz. Dolayısıyla hani gideceğiniz yerdeki yeni yatırımınızdaki getiri potansiyelini değerlendirirken bu alternatif maliyeti de değerlendirmek lazım. Yani, e, sıfır stopajlı bir yatırım fırsatından değiştirmeden hemen, yani aceleci olmamak lazım bu karar verirken özetle. E, burada en alternatif olarak, en iyi alternatif olarak ön plana çıkan mutlak getiri hedefli hisse senedi yoğun fonlar ön plana çıkıyor. Hisse senedi yoğun dediğimiz zaman, e, yüzde sıfır stopaj halen geçerli. Dolayısıyla burada bu stratejiyle yönetilen fonlar iyi birer alternatif olurlar ama para piyasası gibi değil. Burada biraz daha oynaklığa açıksınız. Eksi günler olacaktır. Hatta potansiyel olarak eksi ay da olabilir. Ama biz kendi fonumuz H M G için söyleyeyim. H M G'nin geçmiş getirileri, biz bu fonu iki bin yirmi bir ocağında kurmuştuk. iki bin yirmi bir ocağından beri getirilere baktığımız zaman hem mevduatın hem para piyasasının oldukça üstünde getiriler yapmış. Hani geçmiş performansı kanıtlanmış bir fon. Dolayısıyla faizlerin düştüğü noktada, e, düşmeye devam ettiği dönemde bu yüzde sıfır stopajlı alternatif oldukça iyi bir alternatif. Para piyasası fonlarının risk skoru bir. Yani bu skalanın en düşüğü, yani en risksiz yatırım bu. Ondan H M G'ye bakarsak üç. Dolayısıyla yediye kadar gidiyor bu skala. Biraz daha ortalara yakın bir risk skoru. Dediğim gibi dönem dönem ufak eksilere tolerans gösterebiliyorsanız ve para piyasasından biraz daha fazlasını kazanmak istiyorsanız bence H M G iyi bir adres. Biz zaten hani fon akımlarında da buraya doğru iyi bir şey görüyoruz.
Görüyorsunuz.
Yatırımcılar oldukça tercih ediyorlar.
Kesinlikle. Tercih ediyor. Bir de çok kısaca Ali Bey, mutlak getiri hedefli ne demek? Yani ne yapıyorsunuz siz burada strateji olarak? Bir de ondan bahseder misiniz kısaca?
Tabii. Biz aslında bir hisse senedi yoğun fon olmak için en az yüzde seksen spot hisse senedi taşıyoruz. E, mutlaka burada, e, spotta yüzde seksen hisse senedi var. Ama aynı miktarda da gidiyoruz vadeli işlemlerde BIST otuz kontratında satıcı oluyoruz. Yani aslında hisse senedi yönümüz yok. Dolayısıyla endeks düşmüş ya da endeks yükselmiş. Bunun fonun getirisi üzerinde direkt bir etkisi yok. Burada direkt etkisi olan konu bizim hisse senedi seçme kapasitemiz. BIST otuza göre ne kadar iyi hisse senedi seçersek, ne kadar az düşersek ya da ne kadar çok getirirsek o kadar iyi getiri oluyor. Tersi durumda da o kadar kötü oluyor. Bir de tabii vadeli işlemlerde satıcı olduğumuz için oradaki içsel faizi de onun bir hesaplanırken kullanılan bir faizi var. O faizi de kazanmış oluyorsunuz. Yani iki kanaldan birden beslenen bir getiri profili var ve bu asıl burada farkı yaratan iyi hisse senedi seçimi. Yani geleceğe dönük hangi sektörlerin, hangi hisse senetlerinin iyi performans göstereceğini seçebiliyorsanız endeksin düşmesine rağmen burada mutlak getiri yaratabiliyorsunuz. Zaten bu isim de buradan geliyor.
Hı.
Ee, sıfır stopajda hisse yoğun olmasından geliyor.
Buradan geliyor. Hı hı. Evet. Yani aslında gerçekten de hisse senedi fonu gibi ama burada bir yandan da kendinizi piyasalardaki düşüşe karşı da şeyle koruyorsunuz.
Evet.
Hedging yaparak V I O P tarafta konuyor, koruyorsunuz.
Aynen.
Normalde hisse senedi fonlarında da, yani yatırım fonları tarafındaki hisse senedi fonlarında da bu yapılıyor ama orada bir hani yüzde yirmilik bir şeyde kalıyorsunuz sadece, değil mi? Sonuçta çünkü yüzde seksenini hisse senedinde tutmak zorundasınız.
Evet, orada Tabii, eee, burada da yüzde sekseni hisse senedinde tutuyoruz ama tamamını hedge'liyoruz. Orada aslında hisse senedi yönünü de aslında riskleri arasında fonun, yani hisse senedi fonlarının stratejisi gereği hisse, hisse senedinde bir rally yaşanıyorsa o ralliye katılmak zorunda hisse senedi fonu.
Hı hı.
Ama bu fon mutlak getiri hedeflediği için o ralliye katılmayabilir ama hisse senedinin gerilediği dönemde de düşmemesi gerekir getirilerinin.
Hı hı.
O yüzden tamamen hedge'li, yani tamamen sigortalı bir fon H M G. Ama örneğin hisse senedi yoğun fon H V S ya da, e, hisse senedi yoğun serbest fon H K R bir kısmını V I O P'ta hedge'ler, bir kısmını sigortalar, geri kalanında o yön riskini de taşır.
Hı. Evet.
Yani farklı stratejiler ama hisse senedi yoğun fonlar hepsi.
Hem H M G'nin sıfır stopaj avantajı olduğunu söyleyelim, hem de serbest fon olduğu için nitelikli yatırımcılara açık bir fon olduğunu da buradan izleyicilerimizle paylaşıyor olalım.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Yani mutlak getiri hedefi çok soruluyor bize. Yani bunun ne demek olduğu, bu strateji birazcık karmaşık geliyordu izleyicilerimize ama çok net anlattınız. Çok teşekkürler Ali Bey.
Rica ederim.
İbrahim Bey, Ali Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için, aktardıklarınız için. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sevgili izleyicilerimiz, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyoruz efendim. Hoşça kalın.